Instagram hesabınızın çalındığını anladığınızda çok hızlı aksiyon almanız gerekiyor. Karşıdaki kişiden çok daha hızlı önlem almaya geçmeniz gerekiyor. Peki Instagram hesabınızın çalındığını nasıl anlarsınız? Yani kapanmakla arasındaki fark nedir? Şudur. Öncelikle ikisinde de hesaptan sizi atar. Yani uygulamaya giriş yaptığınızda login ekranına atar sizi. Buradaki fark şudur. Birinde giriş yapmaya çalıştığınızda der ki kullanıcı ya da şifreniz yanlış ya da böyle bir hesap bulunamadı der. Diğerinde ise tamamen hesabınızın kapalı olduğunu açıkça beyan eder. Diyelim ki hesabınız çalınmış. Bunun artık eminsiniz buna. İlk yapmanız gereken şey çok hızlı bir şekilde sizinle takipleşen bir arkadaşınıza mesaj atmak olacaktır. Ona deyin ki benim hesabımı kontrol eder misin? Peki sizin hesabınızı nasıl kontrol edecek? İki yolu var bunun. Birinci yolu takipleştiği kişilere bakmak. Yani takip ettiği ya da onu takip eden kişilere bakarak kullanıcı adını öğrenmek. Yani karşıdaki kişi kullanıcı adını değiştirse, değiştirse de değiştirmese de bu yolla sizin hesabınızı görebilir ve çalınıp çalınmadığını dondurulsa bile dahi görebilir. Peki ikinci yöntem nedir? İkinci yöntem ise mesajlara bakması. Yani mesajları eğer silmiyorsa hesap dondurulsa dahi ve hesabın şifresi kullanıcı adı değiştirilse dahi mesajlarda görme imkanı bulunuyor. Oradan kullanıcı adını aldıktan sonra burada giriş ekranına kullanıcı adını yazıyorsunuz. Ardından ileriye tıklıyorsunuz ve ikinci aşamaya geliyorsunuz. Burada profil fotoğrafınız ve kullanıcı adınız yazacak. Burada size üç aşama veriyor. Bu üç aşamayı değerlendireceksiniz. Nasıl? E-posta adresi deneyebilirsiniz. Fakat karşıdaki kişi büyük ihtimalle e-postayı değiştirmiş olacaktır. Yine de deneyin. Belki değiştirmediyse bu şekilde, yani ondan önce hareket ettiyseniz buradan bir kurtarma şansınız var. Telefon numarası yine aynı şekilde. Telefon numarasında bazen sorun olabiliyor. Neden? Yine birazdan anlatacağım yine farklı bir sorunu ama eğer telefonunuzdaki Instagram uygulamasında birden çok cihaz kayıtlıysa ve bunların telefon doğrulamasını tek bir telefon üzerinden yaptıysanız çok büyük bir ihtimalle burada bir uygulama kafa karışıklığı yaşayacaktır ve mesela siz burada S M S gönder dediğinizde çok farklı bir hesap içinde S M S gönderebilir. Bunu denemekte fayda var. Bir diğeri ise Facebook ile giriş yap. Bu nedir? Bu şudur. Uygulamayı, yani hesabınızı açtığınızda Facebook, Twitter ve sanırım bir seçenek daha vardı. Bunlarla senkron çalıştırabiliyorsunuz. Yani Instagram hesabınızı Facebook ve Twitter'a bağlayarak aslında bunlar için de bir önlem almış oluyorsunuz. Ne gibi bir önlem? Eğer diyelim ki kullanıcı Facebook ile login'i kaldırmadı. Yani hesabınızı çalan kişi Facebook ile bağlantısını kesmedi hesabınızın. Bu durumda buradan Facebook ile giriş yap diyerek hesabınızı kurtarma seçeneğine yine sahip oluyorsunuz. Peki bu üçünü de olmadı, başaramadınız. Peki ne yapmanız lazım? Daha fazla yardıma ihtiyacım var diyeceksiniz. Ardından karşınıza böyle bir ekran gelecek. Böyle bir ekran birçok kişide gelmiyor. Bunun sebebi şu.
Instagram uygulamanızda, yani telefonunuzdaki uygulamada birden çok yine hesap açıksa bunlardan bazılarında bu ekran gelmeyebiliyor, bazılarında ise gelebiliyor. Peki bu neye göre geliyor? Ee, uygulama cihazınızı tanıyor. Yani diyor ki evet bu hesaba bu cihazdan giriliyor. Dolayısıyla bu cihaz bu hesaba ait diyor ve böyle bir ekranı size verebiliyor. Bu durumda yapmanız gereken telefonunuzu veya uygulama, yani telefonunuzu resetlememek, format atmamak ve uygulamayı telefonunuzdan kaldırmamak. Yoksa bu ekran bir daha asla gelmez. Peki diyelim şöyle söyleyelim. Bu ekran geldi diyelim. Ne yapacağız? Bu ekran geldiyse buradaki bilgileri çok doğru bir şekilde dolduruyorsunuz. Aynen olduğu gibi doldurduktan sonra gönder butonuna basıyorsunuz aşağıda ve sizinle birkaç gün içerisinde iletişime geçecekler. İletişime geçtiklerinde size bir link verecekler. O linke tıkladığınızda, bu arada gelen maili kontrol etmeyi unutmayın. Ne gibi? Instagram'dan geldiğine dikkat edin. Metnin düzgün olduğuna dikkat edin. Bu gibi şeylere önem gösterdikten sonra linke tıklıyorsunuz ve yeni şifre ekranı geliyor. Bu yeni şifre ekranında eski şifrenizden çok daha bağımsız ve güçlü bir şifre oluşturuyorsunuz. Hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Yine bu aşamada da çok dikkatli olmanızda fayda var. Hızlı olmanız gerekiyor. Daha sonra burada görmüş olduğunuz e-posta adresini yani kontrol ediyorsunuz. Kullanıcı e-posta adresini değiştirdiyse eski e-posta adresinden farklı bir e-posta adresi yapmanızda fayda var. Çünkü bu ekranda eğer yine o eski e-posta adresini girerse tekrar hesabı elinizden geri alma imkanı olabilir. Farklı bir e-posta adresi giriyorsunuz. Telefon numaranızla hesabı doğruluyorsunuz. Ardından yine aynı şekilde Facebook ve Twitter ile tekrar hesabınızı senkron edebilirsiniz. Böylelikle kullanıcının hesabınızı tekrar alması zorlaşacaktır. Tabi burada bazı etkenler de var. Yani kullanıcı hesaba kendi fotoğraflarını bırakmış olabilir. Fotoğrafı yükleyip arşivlemiş olabilir. Bu tür şeyler yapmış olabilir. Profil fotoğrafını değiştirmiş, kullanıcı adını değiştirmiş olabilir. Bunları çok hızlı bir şekilde düzeltiyorsunuz ve hesaba geçiyorsunuz. Hesabınızı çok büyük bir oranda kurtardınız. Daha sonra diyelim ki bu ekran gelmedi. Yani şu karşınızda gördüğünüz ekran gelmedi. Ne yapmalısınız? Burada bildiğimiz klasik Instagram hesabının doldurun, donduruldu formunu kullanacaksınız. Burada şöyle bir dezavantaj var. Bu form çalışmadığı için, yani çok düşük bir olasılıkla çalıştığı için hesabınızı bu form üzerinden geri kurtarmanız çok düşük bir olasılık ama yine de denemekten zarar gelmez. Bu kısım çok daha verimli çalışan ve doğru çalışan bir yöntem. Burayı zorlayın. Yani bunu bir şekilde elde etmeye çalışın. Diyelim ki bu forma şey kaldınız. Peki ne yapacaksınız? Burayı olduğu gibi doğru düzgün bir şekilde dolduracaksınız. Ülke hiçbir şekilde bu durumda fark etmiyor. İstediğiniz bir ülkeyi yazabilirsiniz. Gönder dedikten sonra birkaç gün içerisinde sizinle iletişime geçeceklerdir. Burada bahsettiğiniz e-posta adresi üzerinden.
Peki diyelim ki birçok kişi yine bana yorum atıyor. Diyor ki geri dönüş yapmadılar. Yapacak hiçbir şeyiniz yok. Zaten bu formlar çalışmıyor. Dolayısıyla bunlara güvenmekte hata edersiniz. Fakat ne yapabilirsiniz? Birkaç kez daha form gönderebilirsiniz. Fakat burada da yine e-posta adresini farklı girmeniz gerekiyor. Yani aynı e-posta adresi üzerinden spam mail göndermeyin ve birkaç farklı mail üzerinden de form gönderdikten sonra yine çok zorlamayın şansınızı. Çünkü aynen hesap kapatma açarken olduğu gibi bazı kriterler var. Yani çok fazla spam yaparsanız, çok fazla bu tür formları gönderirseniz hesabınız spam'a giriyor ve açılması çok zor bir hal alıyor. Ücretli dahi çoğu kişi açtıramayabilirsiniz. Peki hesabım nasıl, yani buraya kadar olan kısım hesabı kurtarmaya yönelikti. Peki benim hesabım çalınmadı ama ben çalınmaması için önlem almak istiyorum. Ne yapabilirim diyorsanız şöyle önlem alabilirsiniz. Dediğim gibi burada S M S ve e-posta doğrulamalarını yapın ve bu e-postalara gelen her maile tıklamayın. Yine size gelen her mesaja tıklamayın. Facebook ve Twitter ile hesabınızı senkron edin. Yani birbirine bağlayın. Bu hesabınızı kurtarmada çok büyük bir etken. Bunun dışında yine aynı şekilde bu ücretsiz takipçi, free takipçi sitelerine şifrenizi girmeyin, bilgilerinizi vermeyin. Yine aynı şekilde diyelim ki çok fazla takipçiniz var ve size şöyle bir işletme hesabı açmanız gerekiyor. Bu işletme hesabında kullanmış olduğunuz mail, yani herkese görünen mail, hesapta kullanmış olduğunuz mail olmasın. Yani hesabı kurarken kullanmış olduğunuz mail olmasın. Onun için ayrı bir mail açın ve oraya ayrı bir mail kullanın. Diyelim bunu da yaptınız, tamam. Çünkü neden bunu söylüyorum? Genelde aldatıcı mailler o maillere gönderiliyor. Daha açıkta olduğu için, daha böyle kolay ulaşılabilir olduğu için o maile gönderiliyor. Instagram, şöyle de bir özellik var Instagram'da. Instagram'dan gelen mailleri Instagram uygulaması içerisinden görebiliyorsunuz. Yani size bir mail geldi diyelim. Örnek veriyorum, mavi tik maili geldi. Mavi tik alacaksınız. Çok sevindiniz. Eliniz ayağınız titriyor. Bu durumda öncelikle yapmanız gereken forma bilgileri doldurmak değil, uygulamaya gidip uygulama ayarları içerisinden Instagram'dan gelen mailleri kontrol etmek. Bakalım size gerçekten öyle bir mail gelmiş mi? Eğer gelmediyse bu bir spam maildir. Tıklamanıza dahi gerek yok. Silin geçin. Geldiyse zaten doldurabilirsiniz. Instagram uygulaması içerisinde bu gözüküyorsa Instagram'dan gelmiş demektir. Bunu doldurabilirsiniz. Ee, hesabınızı başlıca bu şekilde koruyabilirsiniz. Yine aynı şekilde her videoda söylediğim gibi hesabınızı gizliye almanız çok büyük bir etken. Yani hesabınız gizli olsun. Gelen her mesaja tıklamayın. Gelen her maile tıklamayın. Bu tür şeyler yapmadığınız müddetçe çok büyük bir olasılıkla hesabınızı aslında korumuş olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video faydalı olduysa kanala abone olabilirsiniz.
Instagram hesabınızın çalındığını anladığınızda çok hızlı aksiyon almanız gerekiyor. Karşıdaki kişiden çok daha hızlı. Instagram hesabınızın çalındığını anladığınızda çok hızlı aksiyon almanız gerekiyor. Karşıdaki kişiden çok daha hızlı.
Deme.
Instagram hesabınızın çalındığını